Değerli arkadaşlar merhabalar. Dünyanın ilk Metaverse dijital varlık alım satım platformu olan 8v.com işbirliği ile hazırladığımız ve günlük teknik analiz verileri paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasin Özel. Bugün 13 Haziran 2022 Pazartesi, hepimiz için güzel bir hafta olmasını temenni ediyorum. Bugünkü analiz listemizde sizlerden gelen istekler üzerine kısa vadeli yatırımcılar için Bitcoin, Ethereum, Shiba, Solana, Mina Protokol, Axie Infinity, Near Protocol ve Avax kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri ve gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerinin dolar endeksli dijital para olan USDT bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Şimdi her gün olduğu gibi genel piyasa durumuna kısa bir göz attıktan sonra teknik verilerle videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar gün içerisinde kısa vadeli alım satım yapmayı düşünen arkadaşlarımızın işleme girmeden önce kendilerine mutlaka bir stop loss seviyesi belirlemelerini ve stop loss uygulaması yapmadan kesinlikle işleme girmemelerini, ayrıca işleme girdikten sonra da iz süren stop uygulamasının her zaman için faydanıza olacağını bir kez daha hatırlatmak isterim. Bildiğiniz üzere bugünlerde volatiliteler çok yüksek. Dolayısıyla ani fiyat düşüşlerindeki korku satışlarından kaçınmanız da her zaman için faydanız olacaktır. Şimdi genel piyasa durumuna kısa bir göz atıyoruz. Ardından teknik verilerle videomuza devam edeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Şu an saat 08.48 itibariyle kripto para total piyasa hacminin yaklaşık 1 trilyon dolar, Bitcoin dominansının ise %48.04 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Kripto paralardaki korku ve açgözlülük endeksine baktığımızda ise dün 14 seviyelerinde olan endeksin bugün 11 seviyelerinde tekrardan düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olan izleyicilerimiz için hazırladığımız, her gün bir izleyicimize 88 Doge hediye ettiğimiz çekilişimize katılmak için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yanındaki bildirim sekmesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Telegram grubumuzdan da bizleri takip edebilirsiniz. Şimdi teknik verilerimize Bitcoin ile başlıyoruz. Şu an saat 08.50 itibariyle güncel fiyatı 25.762 dolar olan Bitcoin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde geçerli olacak birinci direnç seviyesi 27.985. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 28.440 ve üçüncü direnç seviyesi ise 29.177 dolar olacak.
Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 25.963 ki şu anda fiyatın birinci destek seviyesinin altında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada belirtilen birinci destek seviyesi artık direnç seviyesi haline gelmiştir arkadaşlar. Gün içerisinde ikinci destek seviyesi 25.320 ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi 24.035 dolar olacak. Bitcoin için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatörünün de sat sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü bizlere volatilitenin yüksek olduğu uyarısını yaparken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Aramıza yeni katılan ve videomuzu ilk defa izleyen arkadaşlarımız için burada kullandığımız 14 zamanlı stokastik RSI, 12,26 zamanlı MACD ve ATR 14 indikatörlerinin ne anlama geldiğini ve bu indikatörlerin nasıl kullanıldıklarını videomuzun açıklama kısmından okuyup oradan detaylı bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca görüş, öneri ve sorularınızla birlikte yarın için analizini istediğiniz kripto para ismini yine videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Teknik verilerimize Ethereum'la devam ediyoruz. Şu an saat 08.52 itibariyle güncel fiyatı 1357 dolar olan Ethereum için Fibonacci'ye göre bugün gün içerisinde geçerli olacak birinci direnç seviyesi 1511. Fiyatı buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 1538 ve üçüncü direnç seviyesi ise 1580 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 1396 ki şu anda birinci destek seviyesinin altında ve ikinci destek seviyesi sınırında olduğunu görüyoruz. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda göreceğimiz ikinci destek seviyesi 1356 ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi 1285 dolar olacak. İndikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü bizlere yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin Ethereum için güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Orta ve uzun vadeli yatırım yapmayı düşünen arkadaşlarımız için bu seviyeler kademeli alım seviyesi olarak kabul edilebilir arkadaşlar. Teknik verilerimize Shiba ile devam ediyoruz. Şu an saat 08.53 itibariyle güncel fiyatı 0,50831 dolar. Shiba için Fibonacci'ye göre bugün gün içerisinde geçerli olacak birinci direnç seviyesi 0,50923. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 0,50948 ve üçüncü direnç seviyesi ise 0,50989 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,50841, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,50816 ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 0,50775 dolardan alacak. İndikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı stokastik RSI'de alımlar olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatörünün nötr sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü Shiba için de bizlere yüksek hareketli volatilite sinyali veriyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor.
Solana'ya geçiyoruz. Şu an saat 08.55 itibariyle güncel fiyatı 28,45 dolar. Solana için bugün gün içerisinde geçerli olacak birinci direnç seviyesi 31,88. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 32,64 ve üçüncü direnç seviyesi ise 33,87 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 28,50 ki şu anda birinci destek seviyesinin altında. Dolayısıyla burası artık direnç seviyesi olarak kabul edilebilir arkadaşlar. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 27,43 ve üçüncü destek seviyesi ise 25,28 dolar olacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü bizlere yüksek hareketli volatilite sinyali gösterirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin Solana için güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Avax'a geliyoruz. Şu an saat 08.56 itibariyle güncel fiyatı 16,29 dolar olan Avax için Fibonacci'ye göre bugün gün içerisinde geçerli olacak birinci direnç seviyesi 17,88. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 18,57 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 19,51 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 16,12, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 15,55 ve üçüncü desteğini ise 14,61 dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. Avax için 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü bizlere yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Mina protokole geliyoruz. Şu an saat 08.57 itibariyle güncel fiyatı 0,613 dolar olan Mina için Fibonacci'ye göre bugün gün içerisinde geçerli olacak birinci direnç seviyesi 0,692. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 0,719 ve üçüncü direnç seviyesi ise 0,755 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,624 ki şu anda Mina protokolde birinci destek seviyesinin altında. Dolayısıyla burada belirttiğimiz birinci destek seviyesi artık direnç seviyesi olarak kabul ediliyor. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda göreceği ikinci destek seviyesi 0,601 ve gün içerisindeki son destek seviyesi ise 0,565 dolar olacak. İndikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatörünün sat sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü Mina protokolü için yüksek hareketli volatilite uyarısı yapıyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Axie Infinity'ye geliyoruz. Şu an saat 08.58 itibariyle güncel fiyatı 13,46 dolar. Axie Infinity için Fibonacci'ye göre gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 15,77. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 16,36 ve üçüncü direnç seviyesi ise 17,16 dolar olacak.
Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 13,64 ki şu anda Axie Infinity'de birinci destek seviyesinin altında. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 13 ve üçüncü destek seviyesi ise 11,61 dolar olacak. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatörünün sat sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü Axie Infinity için bizlere yüksek hareketli volatilite uyarısı yapıyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor arkadaşlar. Near protokole geçiyoruz. Şu an saat 08:59 itibariyle güncel fiyatı 3,459 dolar olan Near için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde geçerli olacak birinci direnç seviyesi 3,998. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 4,303 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 4,455 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 3,541 ki şu anda Near protokolde birinci destek seviyesinin altında. Dolayısıyla burası artık bir direnç seviyesi sayılır. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 3,389 ve üçüncü destek seviyesi ise 3,084 dolar olacak. İndikatör verilerine bakıyoruz. 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatörünün sat sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite sinyali verirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, her sabah sizler için yayınladığımız videolarımızın içeriğinin faydalı olduğunu düşünüyorsanız sizlerin de kanalımıza destek olmak adına videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz. Dünyanın ilk Metaverse dijital varlık alım satım platformu olan 8v.com işbirliğiyle hazırladığımız videomuzun sonuna geldik. 8v.com'daki Türkiye kullanıcılarına özel kampanyalardan ve airdroplardan faydalanmak için bu platforma KYC uygulaması gerekmeden üye olabilirsiniz. Aynı zamanda da bizleri Telegram grubumuzdan takip edebilirsiniz. Görüş, öneri ve sorularınızla birlikte yarın için analiz istediğiniz kripto para ismini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Tekrardan hayırlı bir hafta geçirmenizi temenni ediyor. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.